Merhaba arkadaşlar, Canım Anne YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çok güzel bir bebek yeleği anlatımı yapacağız. Özellikle 0-2 yaş arasında küçük bebeklerde muhakkak yapın diyebileceğim bir model. Çünkü gerçekten ihtiyaç olan kullanışlı bir model olacak. Hemen şöyle ip bilgilerime bir bakalım. 100 gramda 180 metrelik ince bir kadife ip, ince diye geçenlerden biliyorsunuz. Kalın olanları var kadife iplerin, ince olanları var. Benim elimde bu vardı. Zaten kalın olanı tercih etmeyin, yeni de alacaksanız ince kadife iplerden tercih edin. Şiş olarak da 5 numara tunus tığım var. Tunus tığıyla yapacağız. Duruma göre belki 4,5 da alabilirim. Rahat örüyorum çünkü ben. Onu da şöyle hemen yanımda. Başlangıç olarak istediğimiz bedene nasıl ayarlayacağız? Hemen onu bilgilendirerek başlayalım. Tunus tığı olduğu için ekstra bir tığa gerek yok. Ucuyla zaten şöyle zincirimizi çekmeye başlıyoruz. Yapacağımız ölçü tamamen atıyorum 1,5 yaşsa beden genişliği nedir? 30 santimdir. 30 santime göre zincirimizi çekiyoruz ama zinciri çekerken ipi aldım, ilmekten çıkardım, çıkardığım gibi bıraktım. Asla sıkılama yapmıyorum bu şekilde. Şöyle böylece bırakıyorum. Sıkılama yapmayalım, alt kısmı kasmasın. Ekstra gevşek de çekmeyelim ki marullama olmasın. Orada ekstra bir dalgalanma oluşmasın. Şişi çıkardığım gibi bırakıyorum. Beden tablosu kullanan arkadaşlar eğer elinizde yoksa yorumlara yazarsanız beden tablosunu bırakırız. Hangi yaş için ne kadar genişlikte, kol evine kadar kaç santim, kol evinden sonra kaç santim, tam boyu nedir, genişliği ne kadardır, omuz genişliği nedir? Bütün bilgiler mevcut beden tablosunda. Onun dışında ben onu anlamam, yapamam, tabloya göre öremem diyenler için de çocuk ya da bebek yanınızdaysa alın herhangi bir hazır kıyafetini giydiğini üzerine göre olanı ona göre ölçerek istediğiniz genişlikte zincirinizi ayarlayarak başlayabilirsiniz. Ben şimdi istediğim ölçüye göre zincirimi çekeceğim. Evet, zincirimi hazırladım. Göz kararı bu kadar yeterli benim için. Bir yaş yapsam yeterli olur diye düşünüyorum. Hemen bir bakalım. Ölçebilirsek tabii ki. Evet, şöyle 27-28 santim olmuş zaten. 26 ila 28 santim bir yaş için yeterli ölçü. Zincir sayım 36. İpinizin kalınlığına göre, örgünüze göre değişebilir ama benim 28 santim zincirim 36 tane geldi. Burada da bu bilgiyi vermiş olarak başlayalım. Hemen geriye dönüyorum. Hemen bir önceki zincirin içerisinden şişimi geçirdim, ilmeğimi çıkardım. Tekrar sıradakinden geçirdim, ilmeğimi çıkardım.
Bu şekilde sırasıyla bütün zincirlerden bir ilmek çıkarıp sağdaki şişimizde zaten tek şişimiz, bu iki şişten kalan bir anlatım alışkanlığı sanırım. Şişimizin üzerinde biriktiriyoruz. Yine sağda, yanlış değil. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi alalım zincirin sonuna kadar. Şöyle en son zincirimi de aldım. Şişimin üzerinde bütün ilmeklerim. Şimdi son ilmekte doladım ipimi. Sondaki 1, 2 ilmekten geçirerek 2 ilmeğimi çıkardım. Bu şekilde devam ederek tekrar ipimi doluyorum. Şimdi bir ipin ucundaki ilmekten, yani şundan bir tane de sağdan ekliyorum. Yine ikişer tane, bir bunu bir bunu, bir bunu bir bunu. Bu şekilde sıranın başına geriye dönüyorum. Bu şekilde sıra başına kadar gidelim. Tunus işini bilenler klasik düz tunus işi. Sıra başına geldiğimde hemen şöyle şişimin üzerindeki ilmek alttaki ilk ilmeğin devamı, hemen ikinciden şu şekilde geçiyorum. Bir ilmek çıkardım. Sıradakinden bu defa buradan geçtim, yandan çıkmıyorum, karşı taraftan çıkıyorum. Bir ilmek çıkardım. Bir tane soldan, yani direkt geçirerek çıkarıyorum. Bir tanesini arkadan alıyorum ilmeğimin. Bir tane bu şekilde düz, bir tane karşıdan çıkarak sıranın sonuna kadar bir içinden bir yanından bu şekilde bütün ilmeklerimizi alalım. Sıranın sonuna kadar geldiğimde şöyle en son ilmeği tekrar alalım bakın. Son bir tane kalana kadar aldım. Son bir ilmeğim. Buna sıra olarak ne gelirse gelsin hep aynı şekilde alacağız. Şimdi bu şekilde geçirdim. Hemen şöyle yan tarafında bir tel daha var. İpin tam karşılığı iki tel şeklinde alıyoruz ki kenar kısmı düzgün dursun. Her sıra sonunda bunu bu şekilde yapacağız. Sonra yine ikişer ikişer çıkararak sıra başına geri dönelim. Geriye dönüşümüz, sıranın başına ilerleyişimiz hep bu şekilde. Ben hafif de şöyle esnettim. 5 numara şiş ile anca denk geldi. 4,5 almayacağım. Sizler de örgünüzün durumuna göre burada karar verebilirsiniz. Bu şekilde sıra başına kadar gideyim.
Sıra başına geldim yine. Aynı şekilde alttaki sıranın tekrarını yaparak bu sırayı da tamamlayacağım. Bir tane düz ilmek aldım. Bir tane ilmeğin içinden geçip karşıdan şu şekilde çıkarak ilmeğimi aldım. Bir tane düz ördüm. Bir tane karşıdan çıkarak aldım. Bu şekilde toplamda 3 ya da 4 sıra gidebiliriz. Lastik kısmı olacak burası. Bu üçüncü sıram benim. Bir sıra daha aynı şekilde gideceğim. Sonrasında yine birlikte devam edelim model koyma aşamasında. 4 sıra lastik, 5 sıra lastik yapabilirsiniz yapacağınız yaşa göre. Evet, 4 sırayı tamamlayıp geldim. Şöyle lastik kısmım hazırlandı. Modelde kendini göstermeye başladı zaten. Ben burada bakın şurada aldığımız ilmek var ya, o şekilde alacağım artık hepsini. Ben modelin o şekilde görünmesini istiyorum çünkü. Düz de örebilirsiniz. Şurada ilk sırada aldığımız düz ilmek gibi direkt bu şekilde alarak bütün ilmekleri de örebilirsiniz. Buradan sonrası bakın şu şekilde direkt bütün ilmeklerden iç kısmından geçip karşıdan çıkarak bütün ilmeklerimi alacağım. Aynı şekilde kapatıp geleceğim ve bunu kol evine kadar devam ediyorum. Kol evi kesimine kadar bu şekilde devam edeceğim o ölçüye kadar. Beden tablosuyla yapıyorsanız zaten tabloda ölçüler mevcut, değilse de yanınızdaki bebeğin, çocuğun üzerine ölçerek kol evi hizasına gelene kadar örerek devam edin. Ben yine sayı olarak da vereceğim, santim olarak da vereceğim benimkinin ölçüsünü. Yine arkadaşlar birebir örenler için de yardımcı olmak adına. Ben şimdi bu şekilde ilerliyorum. Bütün ilmekleri yine şöyle sonuna kadar alayım. Sonrasında geriye bir de dönelim. Ve ben videomu kapatıp kol evine geldiğim zaman yine birlikte devam edelim. Şöyle son ilmeğimi yine aynı şekilde ikili alıyorum. Bütün ilmeklerimi geçirdim şişime ve ikişer ikişer sıranın başına döneceğim. Evet, bu şekilde devam ediyorum. Kol evinde yine birlikte örelim. Evet, ben yaptığım yaşın kol evi ölçüsüne kadar geldim. Şöyle bir bakalım hemen. Şu şekilde bakın 21-22 santim bir yaş için kol evine kadar uzunluk ölçüsü. Buraya kadar geldikten sonra kol kesimimi yapacağım burada.
Hemen ilk ilmeği alıyorum. Çıkardığım ilmeği tığımdakinden geçirdim. Buradan aynı şekilde ikinciyi aldım. Tığımdaki ilmekten geçirdim. Tekrar aynı işlemi yaptıktan sonra bakın burası arka ve 3 tane yeterli olacaktır arka kesimi için. Sonrasında normal örgüme aynı modelin gerektirdiği şekilde devam ediyorum. Sıranın sonuna kadar, sıranın sonunda 3 tane ilmek kaldığında oradan da kesimimizi yapacağız. Evet, sıra sonuna kadar yine geldim. Sıra sonunda 1, 2, 3 tane ilmeğim kaldı. 3 tane ilmeğim kaldı. Şu son ilmeğim olacak benim. Bunu şimdi şu şekilde geçiriyorum. Hemen şu yanındaki ara ilmekten de geçip son ilmeği bu şekilde alıyorum. Orada delik oluşmaması, kenar kısmının düzgün durması için. Sonra yine aynı şekilde ikişer ikişer çıkararak sıranın başına döneceğim. Ve dümdüz devam edeceğim artık. Kol evinden sonra uzunluk kaç santim gerekliyse yaptığınız yaşa göre o ölçüde devam edeceğiz. Buradan sonra şimdiye kadar ördüğümüz gibi ilerleyeceğiz. Ekstra bir detay kalmadı. Ta ki omuz kısmına gelene kadar. Aynı şekilde devam edeceğim ben. Evet, şöyle tamamlayıp geldim. Yine ölçü olarak şöyle bakıyoruz. Kol kesiminden omuz kısmına kadar 11-12 santim civarı oldu. Yeterli olacaktır. Bir de bütüne bakalım hemen şöyle. 33 santim oldu. Tam alt kısmından yukarıya kadar da 32-33 zaten esnediğinden yumuşacık bir örgü oldu. Şimdi kapatacağız burayı. Şöyle ilmeğimi yine aldım tığıma. İkinci ilmekten başlayarak şöyle ikinci ilmeğimi düz ördüğümüz şekilde aldım. Aldığım ilmeği tığımdakinden geçirdim. Aynı kol kesiminde yaptığımız gibi bütün ilmekleri tek tek kapatacağız. Çok sıkı yapmayalım burada ilmeklerin şu uzunluğunu, yoksa kasacaktır. Ölçülü bir şekilde ilmeklerinizin durumuna göre şu iki ilmek arasındaki aralık kadar olsun. Şöyle birazcık bir 5 6 7 8 yapın. Sonra bir dönüp kontrol edin. Ben de şurada bir kontrol edeceğim. Bakın. Gördüğünüz gibi şurada hafif büyük olmuş. Hemen belli etti kendini. Arda arda olursa daha uyumsuz duracaktır. Onun için buradaki ilmek boyutları önemli. Bu şekilde örgünün aralığı kadar ilmek boyutu bırakarak bütün ilmekleri kapatalım ve arka kısmı tamamlamış olalım.
Son ilmeğe geldiğimde yine çift olarak aldım buradaki ilmeğimi ve bu şekilde geçiriyorum. Bir tane zincir çekip ipimi keseceğim. Evet, ipimi kestikten sonra şuradan ilmeğimi çekeceğim. Bu şekilde burayı düğümledik. Bir miktar uzun bıraktım. Orayı omuz kısmına dikmekte kullanırız diye. Şimdi arka parçayı bitirdim. Ön kısma başlayacağız. Burada ilmek sayımız önemli. Benim ilmek sayım 35 ya da 36 idi. Birlikte başlamıştık. Şimdi 35 de olsa 36 da olsa zaten aynı şekilde yapacağız. Tam yarısı kadar yapacağım. Çünkü üst üste gelecek düğmeli bir yelek olmayacak. Tam yarısında olsun istiyorum. Bu bağlamda sizin ilmek sayınız arka kısım 40 ise 20 başlayın ya da 21 başlayın en fazla. 50 ise 25-26 başlayın. Ben de o doğrultuda 18 tane ilmeğimi atarak başlayacağım zincirimi. Şimdi iki tarafı da aynı şekilde başlıyoruz. Arka kısmın yarısı sayısında zincir çekeceğim. Başlayacağım. Sonrasında burada yaptığımız lastiğin aynısını bir karşıdan çıkarak bir düz ilmek, bir karşıdan çıkarak bir düz ilmek şeklinde buna uygulayacağım. Sonrasında modelimizi uygulamaya başlayacağım 4 sıra ördükten sonra. Yani buranın aynısı olduğu için anlatıyorum. Tek tek videoda zaman kaybetmeyelim diye göstermeyeceğim. Zaten birebir aynısı. Arka kaç ilmekse tam yarısında zincirimizi çekiyoruz. Alt lastiğimizi uyguluyoruz. Kaç sıra yaptıysak ben 4 sıra yaptım. 4 sıra uygulayacağım. Sonrasında kol evine kadar örüp geliyoruz. Kol evinden sonra birlikte devam edeceğiz. Bu şekilde iki parça öreceğiz. Şimdi ben iki tane parçayı, iki ön parçayı kol evine kadar hazırlayıp geleceğim. Evet, şöyle iki parçanın da iki tarafında kol evine kadar tamamladım, geldim. Şimdi burada her ikisinden de hem kol hem de yaka kesimini yapacağız birlikte. Bir tanesini aldım elime. Şuradaki sıra sayısını sayın hanımlar. Santim olarak değil, önleri yaparken arkadaki sıra sayısına uygun şekilde yapalım. Şimdi buradan hemen parçamın bir tanesini alıyorum. Aynı bir önceki arka kısımda yaptığımız gibi 1, 2, 3 tane ilmeğimi kol evi için kestim. Sonrasında devam ediyorum. Düz almayacağım. Çok pardon. Şöyle karşıdan çıkarak modelimi aynı şekilde ilerleteceğim.
Şu omuz genişliğine hemen bir bakacağım tablodan. Evet, 1 yaş için benim yaptığım ölçüye göre 5 santimmiş. 5 santimi geçmiş olması önemli ki ben omuz genişliğini zaten 1 santim 1,5 santim fazla yapmaya gayret ediyorum. Burası yeterli olacaktır. Buradan hemen bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi bıraktım. En son 6. yine hem şöyle hem de şu ara kısımdan batarak alıyorum ki burada çirkin bir görüntü oluşmasın. Geriye dönüyorum tekrar. Geriye dönüyorum. Sıranın başına kadar gidelim. Sıra başına kadar geldikten sonra artık buradan sonrasını yine modelimizi uygulayarak devam edeceğiz. Arka kısımda omuz kısmına kadar kaç sıra ördüysek burayı da o kadar sıra sayısınca örüp tamamlayacağız. Hemen ben bunu tamamlayıp geliyorum. Evet, bunu tamamladım. Görüntümüz şu şekilde. Şimdi diğer parçayı yapacağım. Aynı şekilde diğer parçadaki tek fark bu tarafta 3, bu tarafta 5 ilmek bırakacağız. Bir tanesi yaka, bir tanesi kol olacak yine. Dolayısıyla parçaların bir tanesi sağ, bir tanesi sol taraf olmuş olacak bu detaylarla. Şimdi diğerinde burada 3 tane kesim yapmıştık. Bunda 5 tane yapacağım. Sonrasında örüyoruz. Ve burada 1, 2, 3 tane kaldığında 4. ilmeğimi hem ilmek hem ara zincirle birlikte alıyorum. Ve yine omuza kadar kaç sıra ördüysek bunda da aynı şekilde örüp kapatıp geliyorum hemen. Evet, parçalarımı tamamladım. Arkam zaten hazırdı. Şimdi kenar kısımlarından ister tığlayarak ister dikerek birleştirmeyi yapacağız. Bu şekilde. Elime ipimin kalınlığına uygun bir tığ aldıktan sonra karşılıklı ilmeklerden şu şekilde şöyle iç kısmından öncelikle bir ilmek atıp sabitleyeceğim. Sonrasında tığlayarak Bir bu taraftan bir karşı taraftan ilmekler birbirine denk gelecek şekilde şöyle ilmek kaydırarak birleştireceğim ben. Sizler de elinize ne şekilde uygun gelirse, nasıl hoşunuza giderse ister dikebilirsiniz, ister tığlayabilirsiniz. Hem burayı hem karşı tarafı hem de omuz kısımlarını karşılıklı ilmekler birbirine denk gelecek şekilde birleştirelim. Bakın tığlama, ilmek kaydırma şekliyle bu şekilde olacak. Evet, tığ kısmını açtım. Çok da estetik durmadığı için şu şekilde yeniden dikerek bir de o şekilde bakalım. Sizler de hem ne şekilde isterseniz o şekilde yapabilin, göstermiş olalım. Dikerken de yine karşılıklı ilmeklerden geçerek bir önceki geçtiğimden alta, sonrakinden ileri. Bu dikiş kadife ipte biraz zor olabilir. Normal şartlarda yaptığım, sadece burada yapalım. Başlangıç kısmında, sonrasında tek tek geçelim ilmeklerimizi. Buradan sonra karşılıklı olarak şu şekilde dikelim. Diğer dikişi çünkü kadife ip götürmüyor. Normal şartlarda nasıl diktiğimi az çok daha önceki videoları izleyen arkadaşlar bilirler. Normal şartlarda ben tığlamayı da, ip kaydırarak tığlamayı da seviyorum ama bunda biraz kalın durdu. Onun için bu şekilde dikmeyi tercih ettim. Şöyle yapalım. Evet, bu kenarı diktikten sonra da kapatacağım. Hem karşı taraf kenar kısmı, önü arkaya birleştireceğiz. Hem de dediğim gibi omuzları arka kısımla ön kısımları birbirine birleştireceğiz omuzlardan. Bu şekilde dikip tamamlayalım. Birleştirip geleceğim. Şöyle birleştirdim. En alt taraftayız. En alt en son ilmekten ikinci kez geçip aynı şekilde buradan da ikinci kez geçip arka kısımdan sabitleyelim. Düzgün durması önemli. Ne şekilde düzgün duracaksa o şekilde yapmaya gayret edelim. Bakın şu ipi de çektikten sonra gayet muntazam oldu bence burası. Şöyle yapalım hatta. Şunu da iç kısma alalım. Buradaki görüntüyü temizlemiş olalım hanımlar. Şöyle de bir Düğüm atarak. Kadife ipte biraz detaylar zor oluyor ip ayrıldığı için. Evet. Zaten bir tane yeterli olacaktır. Bunun açılma ihtimali yok. Düğmemin azıcık ilerisinden de kesip şöyle iç kısmına çektikten sonra tamamlamış olacağım. Temiz detaylarını da göstermiş olayım diye burayı da çektim. Bu şekilde. Burası tamamdır. Şimdi diğer tarafları da aynı şekilde dikip geleyim. Evet, dikişlerimi de tamamlayıp geldim hanımlar. Bu şekilde bitirdik. Son benim çok az ipim kaldı. Bunu deneyeceğim. Onun için videoya dahil etmek istemedim. Eğer yeterse kenar kısımlarını sık iğne olarak bir sıra tığ geçebilirsiniz. Hiç bilmeyen arkadaşlar nasıl yapacağız diye sorarsanız videonun yorumlar kısmından, çok affedersiniz, yorumlar kısmından yazarsanız daha önceki yaptığımız yeleklerde ne şekilde yaptığımızı sizlere link olarak bırakırız. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Bu şekilde ben dediğim gibi tamamladım. İpimin yeteceğinden emin olmadığım için o kısmı videoya dahil etmedim. Böyle de zaten kullanılır. Çok güzel kenar kısmında isterseniz o sık iğneyi geçerken zincirle ilik yaparak kullanabilirsiniz. Benim şöyle deri düğmelerim var. Düğme aparatlarım var. Bu şekilde. Ben bunları dikerek kullanmayı planlıyorum. Düğmelerimi de şuraya dikeceğim. İliklerimi de karşı tarafına dikeceğim. Bu şekilde tamamlamış olacağım yeleğimi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eğer varsa siz de aynı şekilde bu malzemeleri kullanabilirsiniz. Yoksa da dediğim gibi zincir çekip normal bir düğme takarak karşılığından yapabilirsiniz. Bu şekilde kullanılacaksa da sadece iki yakasından bir zincir çekerek bağlayarak kullanabilirsiniz. Gerçekten mevsim geçişlerinde küçük bebekler için çok kullanışlı, çok güzel bir model oldu. Yapacaklara kolay gelsin. Videolarımızı beğenip yorumlarla desteklemeyi lütfen unutmayın. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın.